Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle OBO ve TOBO formasyonları konusunu işleyeceğiz. Hemen ilk olarak OBO ile başlayalım. OBO'nun açılımı omuz, baş, omuzdur. Yani grafiklerimizde, hisse senedi grafiklerinde bir insan figürünü andıran sol omuz, baş kısmı ve sağ omuz oluşumu aramalıyız. Örneğimize bakacak olursak Türk Hava Yolları haftalık grafikteyiz ve 2018 yıllarındayız. Burada bir obo var. Nasıl oluşmuş bir inceleyip bakalım. Aslında net gözüküyor. Her zaman bu kadar net olmaz. Anlaşılabilmesi için bu grafiği seçtim örnek olarak sizlere göstermek adına. İlk olarak sol omuzu gösterelim. Burada bir sol omuz başlangıcı olmuş arkadaşlar. Daha sonra sol omuz yaptıktan sonra bir baş kısmı oluşumu var. Onu da şöyle gösterelim. Ve daha sonra da bir sağ omuz görüyoruz. Şu an bu görünüme obo adını veriyoruz. Sol omuz, baş kısmı ve sağ omuz. Burada önemli nokta, oboyu bulduktan sonra boyun çizgisini fiyat aşağı doğru kırarsa hisse senedinin boyun genişliği kadar düşmesi beklenir. Boyun çizgisi genişliğini bir çizelim. Yaklaşık bu noktalara kadar düşmesi beklenir eğer obo formasyonunu yapmaya devam ederse. Hissenin devamına baktığımızda ne yapmış bir görelim.
Evet, obomuz buradaydı. Boyun çizgisini kırdıktan sonra hissede fiyat aşağı doğru formasyon gereği düşmeye devam etmiş. Tam da çizdiğimiz nokta görmüş olduğu haftalıkta kapamış olduğu en düşük seviyeye denk geliyor. Ve bu oluşumu yaklaşık bir yılda tamamlamış. Dikkat etmeniz gereken bir diğer hususta OBO yükselen fiyat hareketini burada olduğu gibi 5 fiyatlarından 19-20'lere kadar gelmiş yükselen fiyat hareketinin artık kırılımla birlikte düşüş trendinin başlayacağına işarettir. Bu yüzdendir ki yükselen bir fiyat hareketi görmeniz gerekiyor grafikte. Yani OBO'yu ararken fiyatın artık ortalamaların üstünde bulmanız daha doğru olacaktır. Burada fiyatın, OBO'nun gerçekleşme ihtimali daha yüksektir. Yani demek istediğim, eğer OBO'yu daha düşük seviyelerden yakalarsanız burada OBO'nun gerçekleşme ihtimali daha düşüktür. 20'lerden 5'lere gelmiştir. 5'lerden tekrar bir OBO görüntüsü bulursanız eğer bu formasyonu yapmayabilir. Çünkü fiyat ortalamaların çok altındadır ve oradan kırılıp aşağı doğru devam etmesi daha düşük ihtimaldir. Yapabilir mi? Yapabilir. Ama burada OBO'nun oluşması daha yüksek ihtimaldir. Bunu da göz önünde, aklınızın bir köşesinde bulundurun. Bir örnekte TOBO için bakalım. Örneğimiz Anadolu grubu, günlük grafikteyiz. TOBO'da OBO'nun tam tersi durumudur. Ters, omuz, baş, omuz oluşumu aramamız gerekiyor. Hisse senedinin buradaki hareketinde bir TOBO var. Çizerek bir bakalım. İlk olarak bir sol omuz, daha sonra baş kısmı ve bir sağ omuz görüyoruz burada ufak bir tane çizdiğimizde burada bir ters omuz, baş ve omuz kısmını görüyoruz. Bir de boyun çizgisini çekelim. Boyun genişliğini belirleyelim.
Kırılımla birlikte boyun genişliği kadar hisse senedinin gittiğini görüyoruz. Daha sonra bir düşüş yaşayıp fiyatın yukarı yönlü hareketini burada izleyebiliyoruz. TOBO'da da OBO'da olduğu gibi, yani OBO'nun tersi durumu olmalı. Yani bir düşen bir trend olması gerekiyor. Çünkü bunlar dönüş formasyonları. Düşen trendten sonra kırılım gerçekleşiyor ve yükselen trendin başladığını görüyoruz. Bu yüzdendir ki az önce hatırlattığım gibi TOBO'nun da fiyat ortalamalarının aşağısında bulmamız gerekiyor. Buralarda bulursak olma ihtimali, formasyonu yapma ihtimali daha yüksek. Eğer fiyatın ortalamaların üzerinde bir TOBO'ya rastlarsak burada tekrardan zaten bir yükselen trend olduğu için tekrardan bir yükseliş trendi başlatması, TOBO'nun gerçekleşme ihtimali daha düşüktür. O yüzden TOBO'yu düşen trendde, OBO'yu da yükselen trend sonunda bulmamız gerekiyor. Bulursak daha doğru olur. Gerçekleşme ihtimali daha yüksek olur. Bunları aklınızın bir köşesinde bulundurun arkadaşlar. Eğitim başında belirttiğim gibi her zaman bu kadar net görünmeyebilir. Biraz daha karışık olabilir. Buradaki örnekteki gibi. Veya bu örnekte gördüğünüz gibi yukarı eğimli de olabilir. TOBO ve OBO'nun oluşumları. Önemli bir hususta omuz kısımlarının fiyat hareketinin baştaki fiyat hareketinin altına sarkmaması gerekiyor. OBO'da da tam tersi üstüne sarkmaması, baş kısmının fiyatının üzerine gelmemesi gerekiyor omuz kısımlarının. Söyleyeceklerim bu kadar. Anlamadığınız kısım olursa yorum kısmına belirtirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim.